Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dünyanın her yerinden bizi takip eden, bize mesajlar gönderen herkese çok sevgiler. Hayat e, sonuç değil süreç odaklıdır. Bugünkü videomuz sizlerle paylaşmak istediğim önemli bir hikaye ve önemli e, analizler, önemli düşünceler var. Çünkü dünyada çok tartışılan konulardan bir tanesi başarı nedir? Başarıyı nasıl algılayabiliriz? Başarıyı nasıl değerlendirebiliriz sorusu çok önemli bir soru. Ve bunu sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü hayat kesinlikle ama kesinlikle sonuç değil süreç odaklı. Şimdi bir Çinli'nin hikayesi vardır. Genelde felsefe dünyasında çok konuşulur. Çünkü hayatın özetini ortaya koyan kısa ve öz bir hikayedir Çinli'nin hikayesi. Çinli'nin tarımla uğraşan, işte çiftçilik yapan bir Çinli'nin atı kaybolmuş. Atı kaybolduğu zaman bütün komşuları gelmişler. Demişler ki ya işte atın kaybolmuş, ne kadar kötü falan filan. O da şöyle cevap vermiş. Belli olmaz. Ne cevap verdiğini, neye böyle bir cevap verdiğini komşuları anlamamışlar. Gitmişler. İki gün sonra e, atı geri gelmiş. Demişler ki ya ne kadar şanslısın, işte at geri gelmiş, atı buldun falan. O da demiş ki belli olmaz. Yine anlamamışlar niye böyle bir cevap verdiğini. Ondan sonra oğlu işte ata binerken e, gitmiş, düşmüş, bacağını kırmış. Demişler ki ya oğlun kaza geçirmiş, işte herhalde attan düşmüş falan. Ne kadar kötü bir şey, ne kadar büyük bir talihsizlik falan. Yine Çinli aynı cevabı vermiş. Demiş ki belli olmaz. Daha sonra savaş çıkmış işte üç dört gün sonra. E, askeriyeye oğlunu almak için gelmişler. Ama bacağı kırık olduğu için askere gidememiş. <laughs> Komşuları gelmiş, demişler ki ya ne kadar şanslı bir adamsın. Bak bu yüzden askerden kaytardı senin oğlan falan. O da demiş ki belli olmaz. Şimdi burada hayatımıza gelen olayların, başımıza gelen olayların hayatımızda aslında bizim için olumlu veya olumsuz olduğunu değerlendiremeyiz. Ana fikir bu. Bakın şu anda çekim yapıyoruz spontane bir şekilde ve yağmur başladı. Güneş bir anda kapadı, bulutlar falan. Bir anda yağmur başladı mesela. Hiç beklenmedik bir şey. Ama bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? İyi veya kötü nedir? Her şey süreçle ilgili. Yani süreci biz göremiyoruz, analiz edemiyoruz. Bizim başımıza gelen bir olayın biz kötü olduğunu düşünüyoruz. Mesela diyoruz ki ah başıma böyle bir olay geldi, ne kadar kötü falan. Bir bakıyoruz, zaman geçiyor. Aslında bu kötü dediğimiz olay bizim lehimize. Bizim için iyi bir olay. Ama bunu biz o anda anlayamıyoruz. Fevri tepkiler veriyoruz. Yükseliyoruz, diyoruz ki ah nasıl böyle bir şey olabilir ya, şanssızlığa bak falan. Ama aslında çok iyi bir şey. Fakat biz o adımı göremiyoruz. Yukarıdan bakamadığımız için olaya, analitik düşünemediğimiz için genel manzaradan haberimiz yok. İnsan başına gelen olaylara fevri tepkiler veren, hızlı tepkiler veren bir varlık. Hepimiz öyleyiz. Olgunlaştıkça insanın tepkileri daha da yavaşlar. Hızlı tepkiler vermeyi bırakır. Olgunlaşmak biraz böyle bir şey. Beklemek, analiz etmek, düşünmek, nefes almak, derin bir nefes almak ve öyle tepki vermek. Yani ağzına geleni söylememek, işte düşündüğün her şeyi söylememek, kendini tutabilmek, sabırlı olabilmek. Sabır olgunluğun ilk yapı taşı, temel noktası yani.
Şimdi bu Çinli çiftçinin hikayesi neden önemli? Başına gelen olaylarda dışarıdan bakanlar hepsi üzülüyorlar. Ay işte böyle oldu ne kadar kötü, böyle oldu ne kadar iyi. Ama adam hiçbirisine tepki vermiyor. Çünkü şunu söylüyor. Bir sonraki gerçekleşecek olay burada karar verecek. Şu anda ben tepki versem bile, bu iyi veya kötü desem bile yanılabilirim. Çünkü iyi görünüyorsa aslında kötüdür, kötü görünüyorsa aslında belki de iyidir. Bir fikrim yok diyor. Ya bu konuyu analiz edemiyorum diyor. Buradan yola çıktığımız zaman aslında hayatın anlamına biraz yaklaşabiliriz. Birçok insan başarı konusuna odaklanmıştır ve saplantılıdır. Der ki başarı şöyle bir şey, böyle bir şey. İşte başarı bir kupa kazanmak, başarı birinci olmak, başarı şu bu. Ama bunlara ulaştığı zaman, bunları elde ettiği zaman aslında o kadar da büyük bir haz, büyük bir doyum almaz. Neden? Çünkü aslında asıl amacın bu olmadığını ve bunun onu o kadar da mutlu etmediğini anlar. Hatta başarı dediği bir şeyin aslında ona bela getiren bir şey olduğunu da anlayabilir. Birçok insan mesela kafayı şöhrete takmış durumdadır, popülerliğe takmış durumdadır. Şöhretin çok büyük bir başarı, çok büyük bir hayattaki önemli bir adım olduğunu düşünen çok insan tanıdım ben. Ama bunu elde ettikleri zaman aslında başlarına o kadar büyük belalar geliyor ki tanınmak o kadar güzel bir şey değil çünkü. Bu sefer diyorlar ki aa, şöhret o kadar da güzel bir şey değilmiş. Ben bunu başarı olarak düşündüm ama başarı değil. Bu berbat bir şey çünkü tanınmak kötü bir şey diyenler de var. Dolayısıyla her şey göreceli ve koşullar ve durumlar hayatta sürekli değişiyor. Yani sizin on gün önce başarı diye gördüğünüz bir şey on gün sonra sizin için büyük bir hayal kırıklığı olabilir. Koşullar ve durumların sürekli değişmesi hayatın ana dinamiği. Dolayısıyla bu da umutsuzluk dediğimiz şeyin aslında gerçek dışı bir şey olduğunu gösteriyor. Çünkü umutsuzluk diye bir şey yok. Hayatın dinamiğine aykırı. Sizin bugün çok berbat bir durumdayım dediğiniz durum üç hafta sonra inanılmaz bir mucizeye dönüşebilir sizin için. İşte onun için insanlar Allah'tan ümit kesilmez diyorlar. Çünkü zaman kavramı, hayatın dinamiği sürekli devam ediyor ve size yeni kapıların açılma ihtimali her dakika için geçerli. Her dakika ne olacağı belli değil. Hayatın içerisinde neye yer yok derseniz umutsuzluğa yer yok. Her an bir umut var. Olumsuzluğa da yer yok. Çünkü olumsuz dediğiniz şey belki olumludur. Şimdi yaklaşık herhalde on beş sene önce bir Adana İstanbul uçuşum var. Ee, benim yer numaram belli. İşte uçağa bindim. Baktım başkası oturmuş oraya. Gittim işte biraz bir tartışma yaşandı aramızda falan. Dedim ki ya burası benim yerim işte kalksanız hani ben oraya oturacağım falan dedim. Biraz bir, herhalde on beş sene önce de biraz şeydim yani biraz fevriydim. Adam da ters bir cevap verdi. Ya buraya oturdum ne var aynı uçaktayız git başka bir yere otur dedi. <laughs> Böyle şey hırt bir tip çıktı böyle kaba birisi. Adam yerime oturmuş işgal ediyor bir de haklı yani.
E, medeni yaşamdan haberi yok. Ama ben olumsuz derken bir anda başka bir yere oturdum. Yanımda birisi vardı. İnanılmaz iyi dost olduk. E, hatta sonra birlikte iş yaptık falan. E, adam orada benim yerime oturmuş olmasa ben diğer insanla tanışmayacağım. Zaten imkansız. Nereden tanışacağım? Şimdi olumsuz dediğimiz bir olayın aslında bizi daha olumlu bir olaya götürmeye çalışan bir aracı olduğunu unutmayalım bazen. Dolayısıyla aslında kainatta pozitif ve negatif diye bir şey yok. Olumlu veya olumsuz diye bir şey yok. Sadece deneyim var. Yani başımıza gelen deneyimler var. İşte her tanışma, her olay bir deneyim. Bu deneyimlerin tek amacı ruhsal tekamül yolunda bize katkıda bulunmak. Yani ruhumuzu olgunlaştırmak. Buradaki daha yüksek bir varlık seviyesine ulaşmak. Seviyeler var, boyutlar var. Dördüncü boyut, beşinci boyut, işte onuncu boyut neyse. Boyutlar var, farklı seviyeler var. Ve bu boyutlara ulaşabilmek için bizim sürekli deneyim yaşamamız gerekiyor. Dünya sınavı çok büyük bir deneyim sınavı. Dünya sınavı birçok varlığın aslında gelmek istediği, yaşamak istediği bir sınav ama herkes buraya gelemiyor. Dolayısıyla siz şu an bu videoyu izliyorsanız, şu anda bu aramızda bu bilgi paylaşımı varsa siz buradasınız demektir ve bu son derece önemli bir şey. Belki de şu anda bu videoyu çektikten, ben çektikten belki de otuz sene sonra izleyeceksiniz. Hiç önemli değil. Buradasınız, seçilmiş bir varlıksınız. Bunu unutmayın. Dünya sınavındaki bütün amaç da sürekli deneyim edinmek. İnsanlarla muhatap olmak, olaylarla işte dalgalanmak, işte inişler, çıkışlar, iyiler, kötüler bizim algımızda çünkü biz konumlamamız lazım. Sürekli bir şeyleri iyi kötü dememiz lazım. Hayattan keyif almak isteyen insanlara söylemek istediğim şey sonuç odaklı değil, süreç odaklı olun. Yani yaşadığınız olaylardan keyif almaya çalışın. Mesela şimdi bir futbol maçı düşünelim. Final oynuyor bir takım, kaybediyor. E ama oraya kadar gelmiş ve hepsi de keyifli, hepsi de başarı. Şimdi o finali kaybettin ama sen o finaldeydin. Sen o finaldeydin ve bu bir başarı. Yani sen sürece bakacaksın. Sonucu boş ver. Sonuç çok önemli değil ama süreç çok önemli. Her adım, aldığınız her yol, gittiğiniz her mesafe sizin için çok önemli. Çünkü bundan keyif almanız lazım. Şimdi ilişkiler de böyle. İşte biz bir ilişki yaşadık. altı ay çok güzel vakit geçirdik. Ama evlenmedik hocam. Evlenmek istemediğini söyledi ama iyi bir altı ay geçirdik. Ben şimdi çok üzülüyorum. Hayır. Sen sonuca odaklanmışsın. Senin kafanda bir sonuç algısı var. Evlilik, yüzük, nişan, düğün, işte böyle düğün pastası veya halay çekeceksin falan. Sen kafayı buraya odaklamışsın. Bu yanlış konumlama, yanlış konsantrasyon, yanlış odaklamadır. Bunun hiçbir sana getirisi olmaz bebeğim. Odaklaman gereken şey şu. Ben birlikte olduğum her günden bu insanla zevk alacağım. Çünkü bu bir süreç. Şimdi şu mu başarı yani? Gittin, altı aylık bir ilişkin var, mükemmel bir ilişki. Gittin, evlendin, anlaşamadın, bir yıl sonra boşandın. Ama o iyi giden süreyi de kaybettin. Yani birlikte aslında iyi anlaşıyordunuz. Kafayı evliliğe taktın. Bu bir senin için saplantı. Evleneceğim, evleneceğim, evleneceğim. Çünkü tek kafandaki başarı algısı bu evlilik. Yani senin kafandaki algı bu.
Gittin evlendin, berbat bir evlilik, çok mutsuzsun, boşandın. E ne oldu? Yani senin sonuç dediğin aslında bir başarı değil. Şimdi süreç odaklı olmayı öğrenmemiz lazım. Bizim toplumda bu yok. Herkes kafayı sonuca takıyor. Sonuç odaklıyız yani. Yaşadığımız süreçte bile hızlı bir şekilde böyle sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Hayır arkadaşlar. Yaşadığınız şeylerden keyif almaya çalışın. Her saniye bize verilmiş bir ödül, büyük bir şans. Bu yeryüzündeki her an bize verilmiş çok büyük bir fırsat, büyük bir şans. Bunu her videoda anlatmaya çalışıyorum sizlere. Bu kanalda size başka yerlerde bulamayacağınız bir sürü bilgi veriyorum. Yani evet hocam, hayatı yaşıyorum, keyif alacağım, her dakika benim için önemli dediğiniz zaman anlıyorsunuz. Ana felsefe bu. Güzel bir deneyimim var, nereye varır? Evlenir mi? Ne olur? Ne yapar bu adam? Bunlar saçmalık, bunlar yanlış. Kafayı oraya odaklamayın. Birlikte geçirdiğiniz vakte bakın. Çünkü akışa güvenmediğiniz için bunu yapıyorsunuz. Akışa güvenseniz o akış sizi evliliğe de götürür. Belki ömür boyu sürecek bir dostluğa da götürür. Belki müthiş bir arkadaşlığa da götürür. Yani kafanızı odaklamayın, kodlamayın. Yanlış kodlama diyoruz buna. Çok büyük bir yanlış kodlama var insanlarda. Ve işin en kötü tarafı esneklik yok. Yani hayattaki mutluluğun, mutlu olan insanların ana sebebi, ana motivasyonu esneklik, farklı durumlara ayak uydurabilmek. İlla şöyle olacak, illa evleneceğiz, illa işte bu ilişkide aileler tanışacak, işte nişan, düğün, söz. İlla budur, illa başarı şudur falan. Başarı şudur dediğiniz zaten kodlama. Bir sınırlama bu, çerçeve yapıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Başarı belki başka bir şey. Başarı şuradaki yeşilin tonu da olabilir. Başarı gökyüzü de olabilir. Bak biraz önce yağmur başlamıştı, şu an durdu. Belki güneş açacak, bilemezsin. Süreç belirleyici. Süreç çok önemli. Ve süreç her an için sana bir sürpriz kapı açabilir. Süreci bilmiyorsun. Bu bizim irademiz dışında bir olay. Odaklanan insanlar var. Kafalarında kodlayan insanlar var. İlla şöyle, illa böyle. İşte böyle olmazsa başarısızlıktır. Ne alakası var? Sen bir dakika sonra sana açılacak kapıyı biliyor musun? Neden kendine başarısız diyorsun? Bir dakika sonra belki dünyanın zirvesine çıkacaksın. Bilmiyorsun ki bunu. Kendini başarısız diye kodlama. Yaşadıkların bir deneyim seni bir yere doğru götürüyor. Bütün deneyimler bakın bir yere doğru bizi götürüyor, ittiriyor. Bir yere doğru gidiyoruz ısrarla, ısrarla. Bir yere doğru bizi ittiriyor. Bu sel suları gibi, bu sürekli arkamızdan bir itici bir güç. Bütün deneyimler, başımıza gelen her olay öyle. Ve ısrarla bir yere doğru gidiyoruz. Çünkü yaşamamız gereken deneyimler, almamız gereken dersler var ve bu deneyim alanında pozitif ve negatif diye bir şey yok. Hepsi bir anlam içeriyor. Biliyorum buradan çıkmak çok zor. Çünkü çocukluğunuzdan beri bütün yetişme çağınızda da hep pozitif negatif diye kodladınız. Biliyorum sizi anlayan birisi varsa o da benim zaten. Kesinlikle pozitif negatif her şeyi algılamak daha kolay. Bu şuna benziyor. Mesela bu YouTube kanalına Ee, birisi bakıyor şu anda mesela. Diyor ki ay işte hiç bana göre değil bu bilgiler diyor, kapatıyor. Ama belki bir video daha izlese, kanaldaki bir başka bir tane video izlese belki hayata bakış açısı değişecek ama hemen kendini kapatıyor. Hemen off tuşuna basıyor ve kendini kapatıyor. Alabileceği bilgiye de kapatıyor. Çünkü hızlı bir şekilde fevri, hemen hızlı, ön yargılı, hızlı bir sonuca varmaya çalışıyoruz. Sonuç odaklıyız. Yani bu insan bana göre mi değil mi? Bu bilgiler bana göre mi değil mi? Bu benim hoşuma gitti mi gitmedi mi? Pozitif mi negatif mi? Hemen hızlıca böyle bir, bir acelemiz var bir şeylere yetişmek için ama bir şeylere yetişmeye çalışırken asıl olarak bizim hayatımızı değiştirecek şeyleri de kaçırıyoruz. Çok acı bir şey. Çok acı. Dünyada en başarılı insanlar, illa başarı diyeceksek, en başarılı insanlar esnek olanlar, farklı durumlara ayak uydurabilenler, farklı bilgilere açık olanlar, hayata böyle değil böyle bakanlar, her şeye açık olanlar. Her şeyi dinlersiniz. Sizin hoşunuza gider gitmez ama her türlü bilgiye açık olmak lazım. Çünkü sonsuz, sonsuz, sonsuz sayıda bilgi var. Görüş var, bakış açısı var. Hepsine şöyle bir bakmak, göz gezdirmek lazım. Peki hocam bunu kimler yapabiliyor? Seyahat edenler. Çünkü seyahat edenler dünyadaki renkliliği, farklılığı anlıyorlar. Dünyayı gezen insanların genelde kafa yapısı çok açık. Açıkçası onun için de ben gençlere fırsat buldukça seyahat edin diyorum. İşte sağa sola gidin, biraz kafanızı açın. Ee, olaylara dışarıdan bakmayı öğrenin ve kendinizi geliştirin. Çünkü beyni de çok geliştiriyor seyahat etmek. Sadece sürece odaklanın. Her andan keyif almaya çalışın. Hayat bir süreç, bir sonuç değil. Kendinizi başarılı diye adlandırıyorsanız hepsi geçer. Başarısız diye adlandırıyorsanız hepsi geçer. Hiçbirisi kalıcı değil. Benim videolarımı çok sevenler var. İmza günlerime geliyorlar. İşte birkaç gün önce İzmir'de İstinye Park D N R'da yedi yüz kadın vardı. yedi yüz okur vardı. Çok çok büyük bir başarı ama bir sonraki adım ne olacak bilmem. Devam ediyor. Süreç devam ediyor. Başarılı değilim, başarısız değilim. Sadece deneyim ediniyorum. Hepsi bu. Kimileri geldi dediler ki hocam hayatım değişti, Allah razı olsun. Kimileri geldi dedi ki ya, ya ben sizinle aynı fikirde değilim hocam falan. Eyvallah. Ee, hepsi kendi sürecini yaşıyor. Ben de dahil. Hepsi kendi algısına göre algılıyor. Hepsi kendi deneyimlerinden yola çıkıyor. Ee, dolayısıyla her şey bir süreçtir. Beni bu insan sevmiyor dediğiniz insan belki iki ay sonra size aşık olur. Beni çok seviyor, bayılıyor dediğiniz insan belki başkasını bulur, uzaklara gider. Hepsi bir süreç. Bu sürece açık olun ve bunun için de esnek olun. Hayatın her an size sürpriz yapabileceğini asla unutmayın. Görüşürüz.